Eğitim ve Yaşam'dan herkese iyi akşamlar. Yarın ve pazar günü yapılacak LYS'ler öncesinde merak ettiğiniz pek çok başlığı gündeme taşıyacağımız bugünkü programımıza başlıyoruz. İlk bölümümüzde önemli konuklarımı tanıtmadan önce hemen hatırlatmak istiyorum. İkinci bölümümüzde Final Dergisi Rehber Öğretmeni Sayın İlhan Sevim bizlerle olacak ve sorularınızı yanıtlayacağız buradan. Evet, az önce de dediğim gibi çok değerli bir üniversiteyi konuk ediyoruz bugün ilk bölümümüzde Süleyman Şah Üniversitesi. Mütevelli Heyet Üyesi Profesör Doktor Sayın Mustafa Bakır ve yine aynı üniversiteden Kamu Yönetimi Bölüm Başkanı Doçent Doktor Sayın Bekir Günay bizlerle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle hayırlı olsun diyoruz üniversiteniz. Bu yıl ilk kez öğrenci alacaksınız.
Evet.
Ne düşündürdü size üniversite açmayı?
Ben öncelikle sınava girecek kardeşlerimize başarılar diliyorum.
Hı hı.
Efendim, Türkiye'de klasik bir üniversiteleşme söz konusu.
Evet.
Bizim mütevelli heyetimiz iş adamı ve sanayicilerden ve akademisyenlerden oluşuyor. Entelektüel insanlar. Şimdi Türkiye'deki klasik gidişatın tersine biz dünyanın gidişatını da göz önüne alıp bunu da değerlendirip Türkiye'nin ve dünyanın ihtiyaçları doğrultusunda bir üniversite olmak istiyoruz ve insan yetiştirmek istiyoruz. Şimdi bizim çocuklarımız çok zeki, çok da çalışkan. Dünyanın değişik ülkelerine gittiğiniz zaman bunu hemen görüyorsunuz. Hemen başarılı oluyor. Amerika'ya gittiğiniz zaman bizim çocuklarımız en başarılıların arasında seçiliyor.
Evet.
Şimdi biz bunları çok iyi değerlendiremediysek eğer bugüne kadar nasıl bunu değerlendirebiliriz kafasını yorduk. Bu kafayı yorduk.
Hı hı.
Hakikaten ne yapabiliriz diye çok çalıştık. Şimdi klasik üniversiteler meslek edindirme hedefini daha çok gerçekleştirmiştir Türkiye'de. Halbuki Türkiye'nin dünyanın değişim sürecinde daha farklı bir şeye ihtiyacı var. Bizim bu zeki ve çalışkan öğrencilerimizin kendi eğilimleri, kabiliyetleri başlangıçta tespit edilip daha üniversiteye yeni girdiğinde tespit edilip bunların kariyer geliştirmeleri nasıl yapılabilir?
Hı hı. Hı hı.
Biz bunu inceledik. Türkiye'deki diğer üniversiteleri, yeni işte özel üniversite, vakıf üniversitelerini inceledik, devlet üniversitelerini inceledik. Anladık ki
Bütün bu eksikleri tespit edip kendi üniversitenizde bu eksiklerin olmamasını sağlıyorsunuz.
evet, Türkiye'de nasıl bir şey yapabiliriz? Bu zeki çocukları daha iyi nasıl topluma kazandırabiliriz? Ve şöyle bir düşüncemiz ortaya çıktı. Biz farklı bir şey yapalım. Yapacağımız farklı şey sıradan bir meslek edindirme hadisesi olmasın. Biz toplumun ihtiyaçlarının tespitinde madem böyle bir şey yaptık, üst düzey, daha üst düzey ya yönetici ya akademisyen hedefleyen bir üniversite olalım. Yani öğrencilerimiz tabii ki meslek edinecekler. Bunu meslek olarak da yapabilirler isterlerse. Ama edinecekleri kabiliyetler, bu eğitim sonucunda alacakları şey onları Bu bir işe girdikten sonra çok kısa bir süre içerisinde bir yönetici yapsın. Bu kamu olabilir, özel sektör olabilir veya yurt dışında bir görev olabilir. Onları çok hızlı bir şekilde en üst düzeye yükseltsin. Statü olarak da, maddi imkanlar olarak da ve değerler olarak da. Tabii bunlar sadece ekonomik anlamda düşünülmemeli. Yani kendi değerleriyle barışık, kendi toplum değerlerini dünyaya tanıtabilen insanlar haline de gelsinler istedik.
Hı hı. Evet, peki tanıtımlarınızda %100 burs ifadesi var. Bunu biraz öğrencilerimize anlatır mısınız? %100 burs tüm öğrencilerin.
Tabii ki birçok üniversite burs veriyor.
Evet.
Ama bizim programlarımızda %100 ücretli bir okul yok.
Hı hı.
Bir kısım mesela bu sene 300 öğrenci alacağız. Bunun 60 kadarı %100 burslu olacak.
Hı hı.
Diyelim 100 kadarı %50 burslu olacak. Kalanı da %25 burslu.
Hı hı.
Dolayısıyla istiyoruz ki hevesi ve motivasyonu, bilgisi, düzeyi, zekası üst düzeyde olan insanlar bizim bu hedeflerimize ulaşmada bize yardımcı olsunlar. Biz de onlara yardımcı olalım.
Hı hı hı. Peki biraz buyurun lütfen.
Pardon, burada ben bir şey söylemek istiyorum da siz programımızın başlığı da olan eğitim ve yaşam.
Buyurun.
Biraz önce hocamız bahsetti, yani üniversite misyon, vizyonunu kurarken biz diplomasını almış bir kurumda çalışan elemandan öte topluma ciddi bir şekilde faydası olan, eğitme kısmını daha çok ön plana çıkaran ve yaşam kalitesini hem kendi yaşam kalitesi hem de toplum yaşam kalitesini arttıracak bireyleri hedefliyoruz.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve bizim üniversitemizin diğerlerinden belki bu reklam olarak değil, bir altı çizilmesi gereken cümle olarak söylediğimizde sosyal bilim ağırlıklı üniversite olmaz.
Belki farklılaştıracak nokta bu herhalde.
Yani insan bir sosyal bir varlıktır.
Evet, az önce programa başlamadan önce siz çok güzel bir şeylerden bahsediyordunuz bana.
Bu çok önemli bir vurgudur.
Öğrencilerimizle de paylaşır mısınız? Onların derslerini onlara göre ayarlıyoruz diye bana anlattığınız şeyi şimdi öğrencilere anlatmanızı rica ediyorum ben.
Peki ben şöyle söyleyeyim, aynı zamanda bir veli olarak düşündüğüm vakit ve eğitimde daha çok biraz yıllarını tüketmiş bir insan olarak öğrenciler genellikle üniversitede şöyle bir düşünceyle geliyorlar.
Evet.
Ben bir bölüme gireyim. Bir bölüme girdikten sonra hayatım kurtulur. Hayır, bir amaç bir bölüme girmek değil. Amaç bir iş sahibi olmak. Amaç iyi bir yaşam sağlamak. Amaç bir eğitim sağlamak.
Hı hı.
Amaç bilinçli bir topluma doğru giden bir süreci başlangıcı olmak.
Yok, zaten hani etrafımıza baktığımızda mutsuz insanlar olduğu için işlerine gidip geliyorlar.
Kesin. Kesin.
İşte bundan kaynaklı bir şey aslında.
Yani burada biz burada şöyle bir şey düşünüyoruz. Yani öğrenci bize geldiği vakit ilk önce yapması gereken şey bireysel kariyer planlama merkezimiz tarafından hazırlık sınavına girmeden önce bireysel kariyer planlaması yapacak. Biz kamu bölümü için bir örnek olarak söylediğimiz vakit çocuk bize geldiği vakit 4 tane temel koridor belirlemiş olacak. Bir tanesi kamu bölümünde, yani devlette bürokraside görev mi yapmak istiyor. Bir tanesi özel sektörde yönetici olmak mı istiyor. Bir tanesi akademisyen mi olmak istiyor. Bir tanesi uluslararası örgütlerde yönetici mi olmak istiyor. Çocuğa bu 4 koridoru sunacağız ve çocuğun yeteneklerine göre rehberlik tarafından verilen bilgiler dahilinde çocuk bu alanı kendi belirleyecek. Bu her sene güncellenecek. Güncellendikten sonra ben atıyorum kendimi bir devlet dairesinde üst düzey bir yönetici olmayı, biraz önce hocamın bahsettiği gibi üst düzey yöneticileri biz hedefliyoruz, yetiştirmeyi hedefliyoruz. Gerek özel şirketlerde, gerek de kamu sektöründe, gerek de uluslararası sektörde bunu olmaya karar verdikten sonra buna uygun bireysel ders planı diyebileceğimiz bir ders havuzundan kendine göre şekillendirilecek. Buradan baktığımızda mezun olduğunuz gün iş garantisi, bu özelliklere baktığınızda vasıfları donanmış bir çocuğun iş garantisi kendiliğinden gelecektir.
Hı hı.
İngilizce eğitim veren bir üniversiteyiz. Bunun yanında birden fazla dil eğitiminde seçeneğimiz var.
Hı hı.
Şimdi biz İngilizcenin belli bir zaman diliminde, biz bugün veya yarın son üniversiteyi değil uzun vadeli düşündüğümüz için önümüzdeki 20 sene 30 sene sonra gelişecek olan trend dillerini de hesaba katıyoruz.
Hı hı.
İkinci sınıftan itibaren İspanyolcadan Çince'ye kadar geniş bir dil havuzunda, 5 ana büyük dil yanında yerel dilleri de öğretebilecek ve kamu ve özel sektörde gerekli olan dil yeteneği olan, sosyal kimliği oluşmuş, uluslararası arenadaki olayları algılayan, değerlendiren, sosyalleşmeyi tamamlamış ve toplumun kalitesini yükseltmiş bir nesil hedefliyor.
Hı hı.
Üniversitemizin temel amacılardan bir tanesi de bu.
Hı hı. Hı. Peki nerede kurdunuz İstanbul'da kampüsleri?
Şimdi şu anda Kartal'daki yerleşkemizde 16.000 metrekarelik kapalı alanda başlıyoruz. Yeni binamız. Fakat çok yakında inşaatına başlayacağımız bir 130 dönümlük Kurtköy gişelerinin olduğu bölgede bir arazimiz var. Projeleri bitti. Yakında inşaatına başlıyoruz. Çok modern,
Hı hı hı.
çok alımlı bir kampüsümüz olacak. Öğrencilerin, yani akıllı bir kampüs yapılıyor. O da bizim hakikaten iddialı olduğumuz bir alan. Çünkü
Hı hı. Galiba şöyle de bir iddianız var değil mi? Hani en farklı üniversite kampüs alanını yapacağız diye de bir iddianız var değil mi?
tabii mütevelli heyet başkanımız kendisi inşaatçı ve çok meşhur bir inşaatçı İstanbul'da.
İnşaatçı olduğu için. Evet. İsim vermeyelim hocam ama reklam olmasın.
İsim vermemekte dikkatliyim tabii ama yani herkesin bildiği bir şey ve bu kendisinin de bir vizyonu olacak bir yerde.
<laughs>
O yüzden çok güzel bir kampüs yapılıyor.
Evet. Hı hı.
Burada hocamın bahsettiği şey çok önemli. Bakınız, siz hiç hayal edebilir misiniz? Çocuğunuz var ve benim çocuğum büyükelçi olmak istiyor.
Hı hı. Evet.
Ama benim çocuğum özellikle de bir ülkenin uzmanı olmak istiyor.
Hı hı.
Benim çocuğum Kore'yi çok seviyor. Kore uzmanı olmak istiyor. Devletin buna ihtiyacı var.
Var evet.
Devletin Çin uzmanına ihtiyacı var. Uluslararası ilişkide böyle. Artık eğilim böyle.
Hı hı.
Yani siz, devletin kapısına gittiğiniz zaman ben Kore uzmanıyım, ben Rusya uzmanıyım, ben dediğiniz zaman sizin üst düzeyde işiniz hazır.
Hı hı hı.
Veya diyelim ki siz pazarlamada marka yönetimi istiyorsunuz.
Hı hı.
Marka yönetimini tamam öğretiyoruz teorik olarak üniversitelerimizde. İyi de bunun acaba ne kadarını biz pratikte çocuğa gösteriyoruz? Eğer bir çocuk 4 sene içerisinde bir yılını o sektörde bizzat haftada 2 gün oraya giderek işin içerisinde bir yandan pratik alanda da kendini geliştirerek öğrenmesi daha güzel değil mi?
Kesinlikle.
Bir de şunu düşünün. Biz dünya insanı yetiştireceksek ve %100 İngilizce programlarımız ise O zaman çocuğun sadece Türkiye'de İngilizce öğrenmesi hiçbir şey ifade etmez. Mutlaka yurt dışı tecrübesi de yaşaması lazım. Biz bunu daha üniversiteden mezun olmadan garanti ediyoruz. Yani en az bir sömestr, tercihen iki sömestr imkan sağlayacağız.
Bunu her isteyen öğrenciye sağlıyorsunuz değil mi bu imkanları?
Her isteyen, tabii.
Her isteyen sadece alanlarda Amerika ve Avrupa değil. Yani Pasifik Havzası'nda üniversitelerle yaptığımız anlaşmalarda bu da bizi gösteriyor. Öğrenciler istediği coğrafyalarda, az önce hocam bahsettiği şekilde yurt dışı tecrübesini daha okulu bitirmeden, yani Erasmus'tan farklı bir uygulama bu. Erasmus'ta belli bir sınırlar dahilinde, belli bir zaman diliminde gidiyorsunuz ama burada daha geniş bir coğrafyada fiilen o işin içinde de yaşıyorsunuz.
Evet.
Bir de staj imkanları olarak da baktığınız için teorik olarak öğrettiğimizi siz pratikte uygulayıcılarla birlikte olmazsanız ben ne iş yapıyorum sorusuna cevap bulamazsınız. Bu onu tamamlayacak bir unsur sanırım.
Değil mi? Mesela Çin uzmanı yetiştireceksiniz. Onu bir senesinin Çin'de geçirmesi lazım.
Kesin. Oralı
Çünkü o
Bu imkanları siz
gibi empati yapması lazım.
gayet tabii. Gayet tabii.
sağlıyorsunuz onlara.
Altyapımız hazır.
Bunun yanında yani klasiktir, yurt vesaire imkanları öğrencide ciddi bir şekilde desteklenmiş durumda. Yani bizim şu andaki binamızda hem kız hem
Zaten bu yurt meselesini en çok veliler merak ediyor. Çocuklar değil. Aman çocuğumu yollayacağım, nereye yollayacağım?
onu çok yani klasik tabii bir veli olarak hepimiz bunu düşünmek zorundayız.
Kampüsün içinde mi yurt diye. Kesinlikle.
Yani standardı yüksek yurtlarda yine servis imkanları dahilinde okula rahatlıkla gelebileceği, okuldaki sınıflarda biz doğal bir doku olarak da düşündük. Yani rahat edebileceği bir ders mekanları var. Bir de bunun dışında öğretim tekniklerinde biz bir şey daha tanımlamaya çalışıyoruz. Yerinde öğretim yapmak. Yani sınıfta değil, sınıf dışında mekanları zorlayarak, mekan dışına çıkarak, yani meclise gitmeniz gerekiyorsa mecliste ders yapmak veyahut da bir şirket ofisinde dersleri yapmak. Fiilen uygulayanlarla birlikte dersi yani dört duvarın dışında yapmak, hayatın içinden yakalamaktır üniversite.
Hı hı. Hı hı.
Yoksa dört